Dur bir dakika.
Bir dakika. Şu an şey yapıyorum da biraz. Chat'i göremiyorum. Ama lütfen gelin ya. Mutsuzum. Gelmiyorsunuz. Tamam, düzgünce yayın açacağım ha. Bizim boy boyfriend'i yapalım. Kelto boyfriend. Tipine s**. Tövbe tövbe. Yok, küfür etmeyeceğim ya. Yok, animasyonda küfür etmeyeceğim. Zaten ben küfür etmiyorum ki animasyon. <clears throat> Animasyon yapmak sıkıcıymış. Onu öğrendim. Animasyon. Ama kapak fotoğrafını yapıyorum şu an. Ama gerçekten animasyon yapmak sıkıcıymış ya. Şimdi sizi anladım. Nerede lan? Ha, buradaymış. Ben de dedim ki bunun elleri nerede? Silindi mi? Ya ben nasıl şimdi? Doğru, doğru lan, ben nasıl sileyim? Ben silmiyorum ki. Dur bir dakika. Bitti. Dada. Dur bir dakika. Bitmedi bitmedi. Şaka yaptım, şaka şaka. Şimdi o boyfriend'in ağzını alacağız. Sonra da iki tane el. Yedi kişiyiz. Hmm, animasyon, animasyon, animasyondur. E, ben de animasyon yapıyorum ama F B yapıyorum. Çünkü o, o animasyon o animasyon yapmayı severim. İstediğim animasyonu yaparım ama D S yüz seksen yedi de olacak. Chat'e bakamıyorum ama chat'te bir şey yoktur kesin. Chat'e bir şey yazmamışsınızdır. Bir dakika. Bir dakika kafamda. Gelsen dönüşümle elimdeki. Bir dakika kafamda. Gelsen dönüşümle içindeki yer dönüşümle. Nasıl yapıyoruz ya bunu? Allah Allah.
Ya oha ya biz bunu ne? Neyse el böyle oldu. Son ele geçiyoruz. Ama dört kişi olduk yahu. Dur dakika ya kaşım. Olamaz ya. Üf. Yapacağınız. Şeye bak. Ama size kötü bir şey demiyorum he. Benim, benim ama ben ben de ünlü bir YouTuber olmak istiyorum. E, hepimiz büyük bir YouTuber olmak ister. Burayı yanlarında bile görebilir. Bu normal bir şey. Ama ben de e, şey ben de ünlü bir YouTuber olmak istiyorum. Ama bir gün olabilirim. Ya da olmayabilirim. Hele şu boyfriend'e o mistik ağzını yapayım da bir şu chat'i açayım yahu. Konuşamadık be. Ya. Ama ben Ebe'yi niye silah tutuyorum biliyor musunuz? Çünkü e, o benim çikolatamı çaldı. Ama Ömer de olabilir. Bak. My boyfriend bizden, tamam mı? Sonic de bizden. Sonic de bizden. Sonic de bizden. Sonic de bizden. Ama animasyon yapacağım. Animasyon yapmayı severim. Bir dakika. Bir dakika. Allah Allah yahu. Tamam bir dakika. Selam selam. Horo D S izlemi. İsmimi okur musun? Selam sizin çok güzel. Ben Azra'nın numaranı versin. Üzgünüm ama numaramı, numaramı veremem. İsmini okurum. Hülya Oral. İzle izle. Ne oluyor oğlum? Merhaba. Merhaba. Bunu izle. Abla abla yalvarırım kalp yap. Abla ayaklarını yalarım kalp yap. Ya ben abla değilim ki. Ben kime diyor ki bu? Neyse hadi kalp yapayım. Ama kime diyorsa artık.
Al sana kalp. Al sana kalp. Yaptım. Bitti. Al sana kalp. Ama animasyon yapacağım. Selam selam selam. Botunuzu yeni. Yeni sürüme. O. Oh bot. İyi ki de geldin. Adım okur musun? Okurum kardeşim. Rica, Ricardo Quaresma. O ismi çok iyi lan. Valla valla abi çok iyi. Bir dakika buraya son. Hayır, reklam çıktı. Reklamı atlamam lazım. Bir dakika. Evet, bu lanet olası reklamdan kurtulduk. Şimdi başka bir şeye geçmişler. Evet, Sonic, Sonic. Bir dakika, Sonic, Sonic. Süper Sonic. Ricardo. Ya ben biraz futbolu bilmediğim için öyle. Ee, Sonic nereye? Ha, buraya. İyi. Tatlış. Çünkü Sonic, Sonic'i çok severim. Acaba neye koysak acaba ya? Skibidi tuvalet. <laughs> Ama Skibidi tuvalet bölümü gelecek. Herkese selamlar. Selamlar. Butonuz yeni sürüm. Çok girin. Tamam. Evet. Animasyon time. Dur bir dakika. Tamam, daima mutlu kalırım. Tamam, bu kadar yeter mi acaba? Bakayım. Tamam, yeter. Dik gözüküyor mu? Yok. Ne oluyor oğlum? Ama neyse. Animasyon time. Acaba ne olsun ya? Acaba isim ne olsun? Dört olur. Acaba isim ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Dur bir dakika. Ya. Okulda kilitli kalırsak.
Bu oyun değil ki. Bu oyun değil ki, animasyon programı. Yani burada edit bile yap. Şuna bir şey yapalım. Heh bak bak söyledi. Kerem söyledi. Bak Kerem söyledi. Bu oyun değil ki. Bu oyun değil. Bak burada Ronaldo edit yaparsın sen. Maşallah Ronaldo edit. Dur la, o fotoğraf nereye gitti? Fotoğrafını. Fotoğrafı ne yaptınız? Fotoğraf yok. Fotoğraf yok. Heh fotoğraf. Şöyle bir yapalım. Bunu da böyle yapalım. Hoppa çok güzel oldu maşallah. Kaydet diyelim. Oğlun kilitli kalırsak. Evet. Oldu mu? Oldu. Yalarım. Ak olalım mı? Kime diyor? Kime diyor? Belki Ricardo diyor. Ricardo Kore. Ben buna Ricardo Quaresma. Dur bir dakika. Sana. Bir dakika, seninle arkadaş değil miydik lan? Bak arkadaş olmam için bir sebep sö- Dur bir dakika. Lan bu kişiyi tanıyorum. Lan bu lan bu bunu tanıyorum lan ben. Lan oğlum ben seni tanıyorum, bir dakika. Ke- Ne? Oh my god. Oğlum bir keresinde Duru, bak ben Duru'nun kanalına gitmiştim, tamam mı? Ben dedim ki bu kanala bakayım. Baktım böyle animasyonlar var. Animasyonlar var. Lan tezgah. Oğlum burada yüzünü göstermişsin. Yüzünü göstermişsin. Bebeğiyle karşı. Bu kim? Bu kim? Dostum bu kim? Oğlum bu kim? Yıkık korucu mu olacak çok video. Şey bir şey olmaz. Evet. Ee, arkadaş olalım mı de, dedin. Ee, Bir şartım var. Bir şartım var. Bir şartım var. Onun için bir şart. Sadece bir şartım var. Bu kadar. Bir şart. Bir, bir şartım var dostum. Oh bot bot. Bak bot gösterdi işte. Al sana. Bak bot gösterdi. Ya ben botumu çok seviyorum yahu. Vallahi çok seviyorum. Bak bak. Ee, hani bir şartım var dedim ya. O şart neyi biliyor musunuz? Söylüyorum. Animasyonlarını daha da kaliteli yapman lazım. Yani animasyonlara baktığım zaman böyle. Yani biraz kaliteli yapman lazım. Biraz kendi çabanla uğraşman lazım. Yaşın kaç? Yaşım on bir. Ama sesim böyle ve yüzüm böyle. Lan benim uzun olmam lazım. Neden ben uzun değil? Neyse onu boş verin. Animasyon time'a geçelim. Aa, projede kayıt edildi. <laughs> Bir dakika, hayır, ne? Hayır. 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 Yala. Bak Kerem, animasyonlar daha da kaliteli. Aynı benim gibi, Gafur gibi, Doruk gibi güzel yaparsan arkadaş olurum. Arkadaş olurum. Tamam. Biraz benim gibi yap. Ama böyle kısa animasyon. Aynı D S nasıl yapıyordu? Eskiden çok kötü yapıyordu. Şimdi kendi elleriyle yapıyor. Neyse siz anladınız. Şimdi heh, şunu alırım. Sağ. Hoş geldin. Hoş geldin kanko. Evet Yusuf geldi. Bir dakika. Bir dakika kafamda. Gelsen dönüşümde. İçindeki ya. Oldu mu? He tamam olmuş. Şimdi. Aa! Bir dakika biz Yusuf'un bir... He tamam. Yusuf'u da ekleyeceğim o yüzden. Ben bilgisayardan izliyorum aga. Ok. Ee, Yusuf'u da ekleyeceğim. Yusuf'u da ekleyeceğim. Dur bir dakika. Hayır bu, hayır bu değil.
Ya ben şimdi kaliteli animasyon şöyle. Mesela Gaffur nasıl animasyon yapıyorsa öyle yap. Doruk nasıl animasyon yapıyorsa öyle yap. İşte ya sen bir bana bakma. Abi benim anneannem öldü. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Ya kötü bir şey demiyorum. Evet. Şimdi bizim okul bik. Allah rahmet eylesin. Şimdi biz bu şu arkaya alalım. Şimdi şimdi bir tane yapalım çocuğuma. Şimdi biz burada, ben burada olacağım, Yusuf burada olacak. Ya da Yusuf burada olacak, evet. Diyecek ki lan burası neresi? Yusuf beni izliyorsa konuşsun. Konuş oğlum, konuş konuş. Şimdi bu Yusuf'u böyle bir alalım. Yusuf şimdi burada bacaklarını uzatacak. Keke de sana teşekkür ediyor. Şimdi bacaklarını böyle uzatıyor. Böyle. Ama bacaklarını çok kötü yaptım ama neyse böyle olsun. Allah rahmet eylesin. Evet. Animasyonumuzu yap. Skibidi tuvalet animasyonu yaparım belki. Ama belki. Yusuf bir şey diyeceğim. Burada seslendirme yapacaksın. Burada seslendirme yapacaksın Yusuf. Ama şimdi değil. Animasyon bittiği zaman. Animasyon bitsin tamamdır. Burada Yusuf diyor ki bu okula ben de mi gitsem? Bak Yusuf da burada. Böyle el işareti yapalım. Ben kendim burada e, eller olduğu için bu arada bunu D C ikiden el aldım. Şunu yapalım. Ama bence Yusuf da buna izin verir. Bak. Ne yapıyor lan bunlar?
Telefon şarjı az. Biliyorum. Dur, hayır. Ama neyse. Yeni elim. Evet, yeni el o. Ama ben de ben şu böyle kullanıyorum. Böyle. Ee, bunu sorarsınız <laughs> sormayın. Şimdi burada okul okula okul nerede lan bu okul? Dur bir dakika. What is this? Bunu önerdiğim bir canavar. E yani belki yüklerim de istemiyorum. Evet, evet çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ders yapacağız. Hem de matematik değil, bir sürü matematik işleyeceğiz. Benim gitti. Benim ya ayağım gitti. Burada Fehmi Hoca da var. Burada e, şey de olacak. Ne olacak bilmiyorum. Bir dakika. Yine ana animasyonu gördün mü? Gördüm. Gördüm ki. Gördüm. Ben her zaman kardeşimin videolarını izlerim. Titan T V Man ve e, G-Man Toilet. O, ha, o animasyonu izledim he. Böyle G-Man lazer atıyor. Nerede lan? Bir dakika, nerede bu? Ee, dur bir dakika. Nerede? Nerede benim bıyık? Ha, burada. Ay korktum bir anda ya. Gerçekten korktum. Animasyon uzun olacaktır. Haberiniz olsun. Olmazsa vallahi kafanızı vururum. <laughs> Kafanızı vururum. Vururum. Böyle Osmanlı tokat gibi vururum. Üç. Üç kişiyiz ama bir şey olmaz. Dın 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 dın. İyi bir çocuklar, bu sizlerle birlikte. Evet, öğretmenimiz burada boş ders diyecek.
Ben niye küçücüğüm lan? Ben niye şimdi küçücüğüm? Ayıp oluyor ama dede. Vallahi gerçekten ayıp oluyor. Ben niye ayıp oluyor diyor. Üf ya. Şimdi ben burada e, şeye bakıyorum. Ah. Ay ay bacım. Dur bir dakika. Yoruldum. E, chat. Ha, animasyon yapıyoruz da. Buga buga. Aa, yani hiç komik değildi. Ama bir şey olmaz. Bir de bir şey demiyorum bu arada. Ay benim tutuldu. Benim tutuldu oğlum. Vallahi animasyon yapmak zor arkadaşlar. Ne? Oha lan. Oğlum biz hızlı ilerliyoruz. Vallahi sonunda Yusuf'u geçeceğim de ya da geçemeyeceğim. Neden dersiniz? O benden yüksek. Yani kavga yaşamasın. Yani kötü bir şey demiyorum. Yani kavga olarak demiyorum. Bir gün ben de Orkun Işıtmak gibi olurum. <laughs> Bak bir şey diyeceğim. Ben iki K olsam ne olur biliyor musun? Yusuf beni geçer. Yusuf beni geçer. Yusuf sen beni geçersin ya. Yusuf beni geçer. Ya bak şunun abonesi var. Benim aboneme bak. Ama kötü, kötü bir şey demiyorum ha. Uga buga.